Maymunun sorunu. Uyuyamıyorum, dedi maymun. Kimse cevap vermedi. Daha yüksek bir sesle uyuyamıyorum diye tekrarladı maymun. Hmm, bu da nesi, dedi fil. Birisi beni uyandırdı. Maymun, bendim o, uyuyamıyorum da diye cevap verdi. Beni uyandırmasaydın keşke, dedi fil. Sihirli kabakla ilgili güzel bir rüya görüyordum. Özür dilerim, dedi maymun. Zararı yok, dedi fil. Uyuyabilmek için çok güzel bir yol biliyorum. Kulaklarını çırpıştır ve gökyüzündeki yıldızları düşün. Ama ben kulaklarımı çırpıştıramam ki, dedi maymun. Pekala, o zaman başka bir yol biliyorum. Hortumunu kıvır ve ona kadar say. Ama benim hortumum yok ki, dedi maymun. Ben de uyumak istiyorum ve sihirli kabakla ilgili rüya görmek istiyorum. Tamam, dedi fil. Üçüncü bir yol biliyorum ve bu yol her zaman işe yarar. Acaba nedir? Diye heyecanla sordu maymun. Bir arkadaşının yanına sokulacaksın ve birlikte uyuyacaksınız, dedi fil. Fil, sen benim en iyi arkadaşımsın, dedi maymun. Lütfen senin yanına sokulabilir miyim? Tabii ki, dedi fil. Ve birbirlerine sokulup hemen uyudular.